Rüzgarlı Tepe doksan beşinci Bölüm Fragman Analiz. Halil Zeynep'e sen benden hesap mı soruyorsun diyecektir. Zeynep de ben soruyorum sen de söyleyeceksin diyecektir. Zeynep bunları söyledikten sonra ne yaptığını düşünmeye başlayacaktır. Halil ise Zeynep'in onu kıskandığını anlayacaktır. Halil güzel giyinince Zeynep kim için bu hazırlık diye soracaktır. Alper Halil'in yanına gelecek, çıkıyor muyuz diye soracaktır. Halil ise siz çıkabilirsiniz, benim bir randevum var da özel diyerek ne yapacağını söyleyecektir. Alper Halil'i görünce vay kardeşim randevun hızlı ve keyifli geçmiş belli ki diyerek tebrik edecektir. Zeynep ise teşekkürlerimi ilettiniz mi ona diyecektir. Alper ise bu bakışların ve sözlerin çok tutkulu olduğunu söyleyecek, bunun tek bir anlamı olabilir diyecektir. Aşk olduğunu anlayacaktır. Zeynep Halil'e buraya Alper Bey'le geldiğini söyleyecektir. Onunla dönmem daha uygun olur deyince Halil sinirlenecektir. Alper, Halil yalnızken Zeynep'in hayatında biri var mı diye soracaktır. Halil ise hisleri belli olmasın diye hayatında biri yok diyecektir. Ama bir yandan da içi içini yemekte, onu kıskanmaktadır.